Kamera niye böyle çekiyor?
Niye böyle pis? Sileyim. Selam.
Selam. <laughs>
Bir tanışalım.
Tanışalım.
Sen kimsin? Neler yapıyorsun? Kaç yaşındasın?
Paravanı açacak mıyız peki sonra?
Bir çay içebiliriz belki. Önce bir tanışalım mı?
Tamam. Ben Azra, 20 yaşındayım.
Tamamdır o zaman.
Akdeniz Üniversitesi'nde medya iletişim okuyorum.
Birinci sınıf öğrenci.
Birinci sınıfım.
<laughs> Uykusu yüzünden çoğu derse gelmiyor biliyor musunuz? Ve bence kalacak yani derslerden.
Kalacağım.
Kalmayacak. Ben onun yerine imza atıyorum.
<laughs>
Hocalar gördü.
Neler yapıyorsun?
Ben de Nehir Güney. Ben de medya ve iletişim okuyorum. Birinci sınıf öğrencisiyim. <laughs> 18 yaşındayım. Biz şu an ilk podcast'imizi çekiyoruz. Biz Azra'yla sadece 3 aydır tanışıyoruz.
3. 3.
3 yapışık tüyleri.
Okul açıldığından beri tanışıyoruz çünkü aynı sınıftayız. Nasıl tanıştık?
Nasıl tanıştık? Nasıl tanıştık lan?
Nasıl tanıştık? Ben senin yanına, şimdi ben sosyal medya üzerinden bir şeyler yapmak istiyordum. Aslında üniversiteyi tanıtmak istiyordum.
Aa evet.
Akdeniz Üniversitesi'ne röportaj yapmak istiyordum. Ve Nehir'in yanına gidip dedim ki röportaj çekeceğim. Birlikte yapabilir miyiz tarzı yanına gittim. O dedi ki evet, çok memnun olurum. Yapalım öyle bir şey dedi. Ve yapmadık asla, kesinlikle.
Kimse adım atmadı ve bomboş bir fikir olarak ortada kaldı.
Evet. Instagram üzerinden anket açıp yani belirli bir sayıya ulaşabilirsek eğer desteklerinizle tabii ki oradan geri dönüşlerle birlikte bir video çekeceğiz.
Soru cevap vesaire yapabiliriz mesela.
Soru cevap.
Bence çok keyifli olur.
Aynen. Bence de.
Özellikle mesela kızların hoşuna gidebilecek sohbetler, böyle ilişkiler üzerine falan tavsiyeler. Bu arada uzun ilişkim var arkadaşlar.
Katılıyorum.
Bu yüzden size her türlü öneriyi verebilirim. Maşallah demeniz kaydıyla.
Masala masala.
<laughs>
Geldiğinden beri neler yapıyorsun Antalya'da? Sence üniversite hayatı nasıl ilerliyor?
Ben aslında üniversiteye başlamadan önce bu kadar eğlenceli ve keyifli bir ortamın içine geleceğimi düşünmüyordum. Çünkü ben şehir dışından geldim.
Çünkü benimle arkadaş.
Ankara'dan geldim. Dipnot şuraya.
<laughs>
Dediğim gibi Ankara'dan geldim ve bu yüzden böyle çok keyifli bir ortam oluşturabileceğimizi düşünmüyordum. Ama bence çok sıcak bir arkadaş ortamımız var.
Medya iletişim okuyoruz ve ben aslında isteyerek yani aklımda ya aklımın bir köşesinde vardı ama hani asıl hedeflediğim bölüm bu değildi aslında benim. Ama geldiğimden beri mutluyum yani memnunum aslında.
Ben bu bölümü isteyerek mi yazdım? Aslında isteyerek yazdım. Hatta bu benim 7. tercih. Bayağı isteyerek. <laughs> Kustum kameraya kanka.
Kanka benim 13. tercihim.
Oha, harbiden mi?
12 miydi? Öyle bir şey, evet.
Ben sadece Antalya istemiyordum. Şimdi beni linçleyeceksiniz muhtemelen ama Antalya bana hep köy geliyordu. Hala da öyle ya. Ankara'dan sonra yemin ederim Antalya sadece denizi olan koca bir köy. Gerçekten öyle. İnsanları çok kaba bir kere. Bakın yemin ederim insanları çok kaba.
Aa arkadaşlar.
Ama Antalya'da aktivite olanağı daha fazla galiba. Ya da bilmiyorum, üniversite ortamından kaynaklı da öyle hissediyor olabilirim ama.
Ankara'ya göre bir köy olabilir yani. Evet, köyüm.
Ben Antalya'da yaşıyordum zaten. Bunun da bilgisini verelim arkadaşlara. Manavgat'ta yaşıyordum. Yani ona göre köy olabilir ama ben Antalya'yı çok seviyorum.
Manavgat daha büyük bir köy.
Zaten ben full Antalya yazmıştım. Akdeniz Üniversitesi yazmıştım. Aralara birkaç tane farklı Eskişehir yazmıştım. Ama çok mutluyum Antalya'ya geldiğim için. Çünkü bir kere iklimini, biraz narsist bir iklim var bu aralar.
Ben de. Bipolar.
Bipolar, kesinlikle bipolar.
Bipolar derken inşallah.
Biraz da Antalya'nın ikliminin bipolarlığı hakkında konuşalım. Mesela bugün dondum sabah. Dondum yani.
Kanka bu sıkıcı bir konu oldu sanki.
Geçtik.
Uzak mesafe ilişkisi hakkında sorularınız varsa yazın. Ve biz de bunun hakkında bir video çekeceğiz çünkü.
Ama kitle yok.
<laughs>
<laughs> Kim yazıyor?
Sorularınızı cevaplayalım.
Kime sesleniyoruz? Halka. Tabii 5 kişi, 10, 15 var rahat.
Oo. 10-15 var. Ankara çevresi, Manavgat çevresi var 15.
Evet.
Arkadaşlar,
Bu süreçte bize katılmak isterseniz.
her hafta çarşamba günü akşamları saat 8'de yeni videomuz sizlerle. Görüşürüz.
<laughs> Oldu galiba.
Oldu değil mi bu sefer? Oldu oldu.